Bak bir saniye, bak özür diliyorum, bir şey söyleyeceğim.
Konuşuyoruz ne güzel.
Bugüne kadar ben 1964 doğumluyum.
Gördüm abi ben yani. Gördüm onu.
Her şeyi gördüm.
Ben gördüğümü anlatıyorum.
İhtiyarlı da gördüm. İhtiyarlı da gördüm ve ben Ekrem İmamoğlu'nu Beylikdüzü'nde benim dairem var. Çok iyi tanıyorum. İmamoğlu ekmek fırını var. Orada vallahi de billahi de 1999 senesinde, 2000 senesinde İmamoğlu ekmek fırınının üstü kumarhaneydi. Ben burada, beni de kendisi seyreder, illaki seyreder. Bana dava açsın. Yalandı desin. Yalandı desin. Üstü kumarhaneydi. İmamoğlu'nu ben çok iyi tanıyorum Beylikdüzü'nden. Vallahi de billahi de belki buradaki arkadaşlar bize kıracak. Bu Türkiye Cumhuriyeti'ne gelmiş en tehlikeli insan odur. Bak beni eleştirebilirler. Vallahi de billahi de eğer kazanırsa bunu zamanla zamanla beni anlayacaklar. Çok tehlikeliyim.
Tehlikeyi zamanla
İmamoğlu projedir. Bakın projedir. Projedir. Bunu zamanla anlayacaksınız. Teşekkür.